Oturduğunuz o koltuğun bile yarısı benim.
Yeter artık size. Çıkın gidin dedim.
Bırak kolumu. Bu iş burada kalmayacak. Elifçim ben şimdi gidiyorum. Ama sonra tekrar geleceğim. Tamam mı? Teşekkür ederim.
Bakın bütün planlarımızı mahvedecek. Çağdaş arar mısın lütfen?
E oğlum hadi iki saate bir lokmayı yutamadın.
Dizme çocuğun boğazına kızım.
Sen niye yemiyorsun anne?
Canım istemiyor. İçimde bir sıkıntı var.
E, havadandır anne.
Hayırdır inşallah.
Belki babamdır. Ben bakarım.
İnşallah. İçine mi doldu kuzumun nedir?
Amca! Amca!
İyi günler. Orhan Bozyel'in evi mi?
Oğlumdan bir haber mi var? Neredeymiş?
Varol, hadi odana git.
Gitmeyeceğim.
Oğlum beni dinle.
Oğlum. Ne olur bir şey söyle. Hapiste de. Suç işledi. Ama
Başınız sağ olsun.
Oğlum. Anne. Oğlum. Anne yapma. Oğlum. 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 Benim ölmedi. Benim oğlum ölmedi. Benim oğlum yaşayacak. Benim yaşıyor. Benim oğlum. Benim oğlum ölmedi. Benim oğlum yaşıyor. Benim oğlum yaşıyor.
Konağa gittin değil mi?
Evet.
Sabırsızlığın yüzünden bütün planımız mahvolabilirdi.
Dayanamadım Vedat abi. Kızımı görmek zorundaydım.
Anne. Anne. Anne polisler. Anne. Anne.
Oğlum.
Anacığım.
Oğlum.
Anacığım. Yapma anacığım.
Anne, babama ne oldu?
Varolcuğum gel bakayım sen. Gel seninle biraz konuşalım.
Amca ne konuşacağız?
Bizi hiç bırakıp gitmedi aslanım.
Gitmedi mi?
Hayır. Senin baban var ya. Hep başkalarının iyiliği için didinip durdu. Babamız öldüğünde yıllarca anneme ve bana baktı. Sonra evlendi. Hayatını sana ve annene adadı.
Amca ne oldu?
Baban seni her şeyden daha çok seviyordu canım.
Amca babama bir şey mi oldu?
Baban başkalarının hayatını kurtarmak için kendi hayatını hiçe saydın.
Amca babam öldü mü?
Çağdaş Bey neredesiniz?
Leyla Kerimoğlu.
Nasıl bildiniz?
Konağa geldi.
Bana bak, o kadının söyledikleri doğru mu?
Hakim D N A testi istedi. Sonuç çıkana kadar da mirasa tedbir koydu.
Peki ya gerçekten Pınar'ın kardeşi ise? Yani dediği gibi malların yarısı onun mu olacak?
Maalesef evet. Sizin payınız kalan yüzde ellinin dörtte biri.
Elif'in payı?
E tabi Elif on sekiz yaşına gelinceye kadar onun hisselerinin idaresi sizde olacak. Dolayısıyla mirasın yüzde ellisinde söz hakkınız var.
Nasıl olur böyle bir şey ya? Nasıl ya?
Bu arada son bir şey daha var. Vedat Bey de bu işin içinde. Bugün adliyede gördüm.
Vedat değil mi? Ha. Ya işte bak nasıl anlamalıydım ben bunu.
Tamam Çağdaş Bey, teşekkür ederiz. Lütfen bizi her gelişmeden haberdar edin ve o telefonunuz açık olsun.
Tamam. Müsaadenizle.
Delireceğim ha. Vallahi delireceğim. Ulan ben bu pisliğin içine ne bulaştım o zaman? Kadının biri gelip malların yarısına konsun diye mi?
Tamam tamam hadi sakin ol. Sakin ol. Oflaz'la konuşalım, belki o bir çözüm bulur.
Ya ne çözümü Canan ya? Ne çözümü? Her altından bu Vedat denen herif çıkıyor ya.
Kardeşim başımız sağ olsun.
Dostlar sağ olsun.
Başın sağ olsun.
Sağ ol Meryem.
Nasıl olmuş? Nerede bulmuşlar?
Bilmiyorum. Emniyete gidip öğreneceğim.
Az bekle, anneyi göreyim geliyorum.
Oğlum. Oğlum. Başım sağ olsun. Gitti benim oğlum. Dağ gibi oğlum gitti.
Başı sağ olsun yenge. Başı sağ olsun hocam teyze.
Oğlumu getir bana. Oğlumu getir bana ne olur, bana oğlumu getir. Oğlumu getir bana ne olur.
Aylar önce abiniz için kayıp başvurusunda bulunmuşsunuz.
Evet komiserim. Gece arkadaşlarıyla içmeye gitmiş. Geç saatte yanlarından ayrılmış. Sonra Aşıklar Tepesi'ne gelince beni aradı.
Ne dedi?
Komiserim, abim Aşıklar Tepesi'nde.
Baksana bir. Tamam amirim. Bir saniye kardeşim. Efendim amirim.
Aksaray dosyası ne oldu?
Zanlıyı yakaladık. Savcı tutuklanma isteğiyle mahkemeye sevk etti.
Efendim? Pınar'ın kardeşim varmış. Tamam, birazdan işlerim bitince geliyorum. Odamdayım ben Yılmaz.
Tamam abicim. Evet, nerede kalmıştık? Abinin aran nasıldı?
Nasıl olsun komiserim? Abim o benim.
Düşmanı falan var mıydı? Kavgalı olduğu birileri.
Onun kimseyle bir derdi yoktu. Zaten mahallede herkes çok severdi Orhan abi.
Abiniz vurulmuş. Balistik sonucu çıktı. Cinayette kullanılan silah daha önce iki ayrı olayda daha kullanılmış. Otopsi raporuna göre sizin kayıp başvurusunda bulunduğunuz gece vurulmuş. E şey diyordun, Aşıklar Tepesi'nde beni aradı diyordun abi. Ne dedi?
Sonra bir şey olmadı komiserim. Aşıklar Tepesi'nden beni aradı. Eve geliyorum dedi. Bir daha da haber alamadık.
Başka bir şey demedim yani.
Hayır komiserim. Bir daha da haber alamadık.
Yazdım mı hepsini? Bu da benim kartım. Olur ya, aklına bir şey gelir. Bir şey hatırlarsın. Bir yerlerden bir şey duyarsın. İstediğin zaman beni ara. Cep telefonum yazıyor orada. Yapacaktın. Niye vazgeçtin?
O amirim dediği adam var ya. Cengiz Han şerefsizliğiyle çok yakın. Yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor.
Ama bahsettiğin polis o muydu?
Evet.
Yusuf. İyi misin kardeşim?
Nasıl iyi olayım be derviş? Abim ölmüş.
Bunu zaten tahmin ediyordum.
Evet ama o zaman sadece bir ihtimal. En azından bir umudum vardı. Şimdi ise gerçek.
Bunu sana kaç kez anlattım.
Biliyorum.
Bu yola çıkıyorsak zaafa yer yok dedik. Duygularına yenilmek yok dedik.
Bana anne dedi. Sarıldı. Bana kızıyorsun biliyorum. Ama yine olsa yine yaparım. Elif'in saçının bir tek teline dokunmak için bile hepsine değerdi. Ya birkaç dakika bile olsa şu cehennem hiç yaşanmamış gibi hissettim.
Peki ya Kürşat? O ne yaptı?
Pınar'ın kardeşini ondan saklamasını bir türlü inanamadı. Gururuna yediremedi beyefendi.
Söyle Halil.
Yusuf'un abisini bulmuşlar. Emniyetteki arkadaşlarla konuştum.
Hayatta mı?
Maalesef abi. Arkadan tek kurşun.
Tamam Halil. Yusuf'a dikkat et. İntikam için bir çılgınlık falan yapmasın.
Tamam abi.
Ne intikam? Kim bu Yusuf?
Eninde sonunda öğrenecektin zaten. Madem yeri geldi anlatayım. Seni kurtaran şu balıkçı var ya. Yusuf o işte.
Ölen kim peki?
Yusuf'un abisi Orhan. Olay gününden beri kayıptı zaten.
Nasıl yani? Benim yüzümden mi öldü?
Hayır. İyi bir insan olduğu için öldü. Tıpkı Yusuf gibi. O gece seni denize atarlarken abisi Orhan seni görüyor. Yusuf haber veriyor. O da gelip seni kurtarıyor. Eğer o olmasaydı.
Ben ölmüş olurdum.
Evet.
Yerini biliyorsundur herhalde.
Ne yapacaksın?
Gidip bir teşekkür etmek, bir başsağlığı dilemek istiyorum. Sonuçta hayatımı ona borçluyum.
Olmaz. Pınar'ı herkes öldü biliyor. Öyle de kalmalı. Bak. Senin gerçek kimliğini ve planımızı ne kadar çok insan bilirse bizim için o kadar tehlikeli. Anladın mı?
Tamam. Kim olduğumu söylemeyeceğim. Ama ben yine de teşekkür etmek istiyorum. Pınar'ın kardeşi olarak.
Varol nerede?
Odada uyuyor. Ne dediler? Ne nasıl olmuş?
Kaybolduğu gece. Vurulmuş.
Bizi terk etmemiş aslında yani. Öldüğü için gelmemiş, öyle mi?